Bakın kızlar, beni yanlış anlaman. Benim sizinle bir derdim yok. Ben kızları severim. Ama kafama takılan bir şey var. Şimdi bazı kızlar var 45 kilo ama hala zayıflamak istiyorlar. Rejim yapıyorlar. Ulan sen kartondan mı çıktın? Annen seni Carrefour'da mı buldu? Çatlak. 45 kilosun 45. Daha ne kaybedeceksin? Ulan yağ yok, et yok. Daha neyini kaybedeceksin? Organını mı? Burnunu mu? Kemiklerini mi? Ne kaybedeceksin ne? O kadar zayıfsın ki aynı zürafa boynuna benziyor ya vücudun. Hala zayıflama peşindesiniz hala ya. Ben bunları anlamıyorum ki. Allah akıl dağıtırken siz tuvalette miydiniz ya? Ulan Afrika'da o kadar insan acından ölüyor. Bir dilim ekmek bulamıyorlar. Bunlar da varlık içinde rejim yapıyorlar. Spor yapıyorlar. Annen senden bir bardak su istediğinde mutfağa gidip getirmeye üşeniyorsun. Ama gidiyorsun koşu bandında 4 kilometre koşuyorsun. Akıllı olun akıllı. McDonald's'a gidip yumurtalı salata yiyin. Ulan bir kere ot yemeyle zayıflansaydı şimdiye inekler Angelina Jolie olurdu ya.